Allah! Polis arayın İrem Hoca kudurdu.
Yeter artık, yeter, gel buraya.
Müdür amca! Müdür amca! Müdür bey, İrem Hoca'nın içine bir şey kaçtı, sopayla beni kovalıyor.
İrem hocam yine bu hıyar ağası ne yaptı?
Hocam hıyar mıyar ayıp oluyor.
Kendi anlatsın hocam. Malum yüzü burada.
Vallahi İrem Hoca öyle fıttırdı ki neden kaçtığımı unuttum.
Çabuk söyle, yoksa şu kırdığın kapıyı sen ödersin.
He, sanki çok param var, bir de kapı mı ödeyeceğim? Vallahi bizim kapı geçen yıl kırıldı. Almak için kenara para bile koyamıyoruz.
Oğlum ben İrem Hoca'yı ilk defa bu kadar sinirli görüyorum.
Değil mi hocam? Gidiyor kocasıyla tartışıyor tartışıyor. Sınıfa gelince söz yapacağım diye sıfırı basıyor.
D S sözde sıfır veriyorum.
Bak ne dedim?
Hocam bunun anlatacağı yok. Siz anlatın.
Hocam ben de bilmiyorum ki. Sınıfa girdiğimde her yer simsiyahtı.
Lan dur, hareket etme, yanacak şimdi.
D S sen ne yapıyorsun?
Şşt, susun lan, Sarp'la Ömer gelecek şimdi.
Yani?
Kızım sen embesil misin? Kapıyı açtıklarına ellerine maytap düşecek.
Ama okula yarıcı bir şeyler sokmak yasak.
Değil mi? Keşke senin gibiler de okula gelmese de ispiyoncu olmasaydı. Tiky indir birader.
Heh.
Aha geliyorlar. Oğlum bak, sesi çıkan olursa aynı sistemi evinize de kurarım, haberiniz olsun.
Sarp bizim sınıfa gelsene. He? Aa!
<laughs> Sen niye gülmüyorsun lan? Bir şey mi oldu oğlum?